İpek, ne yapıyorsun?
Efendim. Kediyi şey yapıyor. Ha eli, eli oradan çıkardı.
Ay çok şeker. Aa. Kedicik, ne yapıyor bu kedicik? Yemek mi veriyorsun İpek?
Evet.
Arkadaşlar, bakar mısınız?
Düşürdü ama.
E bu kedicik hiç bize bakmıyor. Kedicik, kedicik, neredesin?
Sevdirmek istiyor kendisini.
Ay çok tatlı İpek.
Ama ameliyat olmuş.
Çok beğendim. Kedicik, senin bak burada maman varmış. İpek sana mama vermiş.
Öbür tarafa gidiyor.
Aa, nereye gitti?
Buraya gel.
Ne tarafa gitti İpek? İpek nereye gitti? Hemen gidelim bakalım.
Bak burada.
İpek nerede? Ay burada çok güzel bir yuvası varmış. Aa çiçekleri ne yapıyorsun?
O çiçekleri seviyor.
Kedicik. Aa bu nasıl bir yuva böyle?
Ee, hayır, bu ameliyat olduğu için yanına koymuş hala.
İpek ne yapıyor bu? İpek ne yapıyor bu?
Bizi sevdiğim oyun oynatmaya çalışıyor.
Gerçekten pisi pisi sen ne yapıyorsun?
Bak, bak şimdi.
Bak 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 burada ne var bak. Çıkı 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 çıkı.
Dur, kutuyu devirecek.
Ah ah. Yukarılara çıkıyor İpek.
Dur anne, kutuyu devirecek.
Çok tatlış. Bakalım şöyle bir çık bakalım şuradan. İpek şöyle bir seyredelim. Ne yapıyor oralarda bu?
Sen perde su istiyor.
Bir şey arıyor sanki. Su mu? Su camda vardı. Oradan bu cama geldi. Bak görüyor musun?
Hayır, ben onu ayrıldığımı görünce o buraya geleceğimi biliyor.
Öyle mi?
Ben çünkü buraya giriyorum ondan sonra.
Ha. Kedicik. O zaman bu kutuda mı yatmak istiyor?
Yok, ameliyat diye yapmış.
Bakayım.
Çünkü kediler ona saldırmasın diye.
Oy. Pis, pis, ne yapıyorsun sen? Çok fena bu, fena bu. Al sev beni diyor İpek. E şimdi nereye gidiyor? Yok bir yere gitmiyor. Kaşınıyor mu acaba bu kedicik? Baksana. Yoksa içeri mi girmeye çalışıyor İpek?
İçeriye girdi.
Arkadaşlar, İpek bir şey söyleyeceğim. Odamıza kim geldi? Elinde sopasıyla. Bak İpek orada Baldi gelmiş.
Ne?
E Baldi de kediye bakmaya gelmiş. Baldi sen orada bir bekle, bir Baldi bir bekle sen bir orada dur bir dur. Biz bir kediyle ilgilenelim sana döneceğiz. Kedi, Baldi de gelmiş senin yanına. Sana bir şeyler öğretmek istiyormuş ama bu kedicik ne yapıyor böyle ya? Pist, iyice, iyice kafayı yedi. Aa, kedi <laughs> ne yapıyorsun sen? Pist, açsak direkt yedir ha. Bak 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 görüyor musun İpek bak.
Hala dedi ki o fena dedi.
Bak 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 bak.
İçeriye açınca o hemen girer dedi.
Hemen atlar mı?
Atlıyor.
Bak şimdi bak şimdi bak. Bak bak bak. Açma açma elleme elleme İpek içeri girer. İpek açma. Hayır hayır.
Hayır.
Hayır içeri girerse sonra bir daha şey yapamayız.
Açacağım. Yok hala alıyor mu?
Yok yok biz almayalım çünkü bize saldırır. Belli olmaz.
Saldırmıyor. Ben bunu sevdim anne.
Ne bileyim ben. Hih, Baldi. Baldi sen orada dur tamam mı? Biz birazdan şimdi e, seninle de ilgileneceğiz. İpek Baldi seni bekliyor elinde sopasıyla. Ama bizim bu kedicik halen burada. Ne yapıyor bu böyle ya? Bak açıyormuş gibi yapayım.
Ya anne yapma. Ya Ben gidiyorum.
Kut, kut, kutunun içine girmesin.
Ya kutunun içine girsin anne ya. Ben onu oraya koymaya çalışıyorum.
Tamam bakayım girecek mi şimdi yine?
Bak kapattı.
Aa bak onu açar o bence. Dur.
Açamıyor.
Açmaya çalışır o. Kediler bilir. Oo, o ses kimden çıktı? Kedi? O nasıl bir sesti? Bak Baldi seni çağırıyor Baldi. Baldi.
Bak giremiyor.
Baldi. Bu niye buraya geldi? Demek ki karnı aç değil. Buraya, bu tarafa gelmiş değil mi?
Hayır, ben girince o buraya geliyor. Halamın şeyi o.
Gerçekten mi?
Anne bak kutuya giremiyor çocuk ya.
Bak girecek şimdi. Bak bak o girmeden.
Girmedi.
<laughs> Ay çok şeker ya.
Ne yapıyorsun ya?
Bak şimdi o kutuyu o da kaldırmaya çalışacak şimdi bak.
Ya.
<laughs> Baldi de seni sana bakıyor İpek.
Bana ne başladı?
Bakayım. Baldi sen öteki odaya git, biz birazdan geliyoruz tamam mı Baldi'cim? Lütfen şu an seninle ilgilenemiyoruz Baldi'cim. Ama birazdan ilgileneceğiz. Çünkü İpek'in elinde de sopa var Baldi. Bak şimdi sana İpek'in elindeki sopayı göstereyim. İpek sen de Baldi gibi oldun. Baldi, İpek. İpek Baldi'nin yanına gitme. İpek. İpek'cim Baldi'nin yanına gitme. Bak yatağın üstüne çıkıyor bu sefer de Baldi. Kedicik sen ne yapıyorsun?
Ya anne ne yaptın ya?
Aa nereye gitti? Ne yaptı? Çiçekleri, şşt, çiçekleri mahvetti.
Hayır, çünkü kutusuna giremiyor. O kutuya giremiyor.
Ama çiçeği de mahvetti İpek, görüyor musun? Çok yaramaz bir kedi bu.
Git.
Çok yaramaz bir kedi bu. Ben bu kediyi çok sevmedim. Bütün çiçekleri mahvetti bu kedi. Kedi sen Allah saksıyı da devirdi.
Gelmeye çalışıyor.
Hey, ne yaptın sen? Ay bütün saksıyı devirdi. Ay Senem, halayı hemen söylememiz lazım.
Gideyim mi?
Halayı hemen söylememiz lazım birazdan İpek.
Ama kutuyu senin yüzünden çocuk düşürdü. Oturmaya çalışıyor.
İpek benim yüzümden değil.
Senin yüzünden.
Baldi, Baldi'yi çağırayım da sana birazcık kızsın. Baldi. Baldi hadi gel şimdi sen şuna bir kız tamam mı? Hadi bakalım Baldi geliyor. Kedicik sen şimdi göreceksin bakalım Baldi sana neler söyleyecek. Hadi bakalım.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İpek etkinlik ne acaba çok merak ediyorum. Sence ne? Hemen gösteriyoruz.
Ee, kalemlerimiz var.
Bakın arkadaşlar. Evet sizce bunlar ne? Sence bunlar ne İpek?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir suyumuz var. Ee, burada da güzel boya kalemlerimiz var. Rengarenk gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Bir sürü boya kalemlerimiz var. Artık elime sığmıyor öyle diyeyim. Ve bir tane de kaşığımız var. Şöyle porselen bir kaşık.
Bir.
Evet. Acaba İpek bunda ne yapacak? Hadi bakalım. İpek neler yapalım? Şimdi biz bu kaşığa istediğimiz resim ya da yazı yazacağız. Sonra suyun içerisinde koyacağız. Sonra onu ne yapacağız?
Dövme.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Sen ne çizmek istersin İpek'ciğim? Ne çizmek istersin?
Ben
Ben, ben de çizeceğim sonra. Şimdi sen çiz.
tamam. Ben çiziyorum.
Tamam, ne çizeceğiz bakalım. Şimdi tekrardan deniyoruz bakalım ne olacak. Ne yaptın? Aa, kalp mi yaptın? Tamam. Şimdi hemen suyun içerisine daldır ve bek-, suyun içerisinde beklet İpek. Sen ne? İpek bir tane küçük bir kalp çizdi arkadaşlar ve kalbimizi bakalım İpek dövme mi yapacak, ne yapacak? Sence dövme olacak mı İpek?
Evet.
Bakalım dövme olacak mı arkadaşlar? Evet. Yap bakalım koluna. Dövme oluyor mu? Ve size bir sihir yapıyoruz arkadaşlar. Sihirimiz, hazır mısınız? Hazırız. Ve aç bakalım. Oy, muhteşem. İpek kendi kendine bir dövme yaptı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi sıra bende. Bakalım ben ne yapacağım. Evet arkadaşlar, ben ne yaptım? Bir bakalım hemen hep birlikte. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar?
Prenses.
Hayır, ben sadece ben sadece İpek yaptım.
Pardon, İpek.
Sadece İpek yaptım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bakalım oluyor mu? Ve daldırdım. Şimdi İpek çıkartıyorum tekrar.
Bir kere daha çıkartıp sokuyorsun.
Aa! İpek senin yazıların gitti. O zaman burada yazı olmuyor mu? Aslında İpek yazı olmuyor demişti ama ben yine de bir denemek istedim. Nasıl olacak bakalım. Arkadaşlar, ben...
Olacak mı? Üçlü çünkü üçlü bir şey.
Üçlü bir şey mi?
Hı hı.
Yap bakalım. Nasıl bir şey olacak?
Ne?
Bu ne?
Squid?
Squid Game. Evet, bence olur mu sence? Bence sence.
Ben...
Sence bence. Hangisi sence?
Öf.
Bakalım olacak mı arkadaşlar?
Büyük ihtimal olmayacak.
Önce birden sokuyorsun. Sonra mı yavaş yavaş çıkartıyorduk? Öyle mi yapıyorduk?
Böyle tersine geliyor anne.
Ha, nasıl istiyorsan öyle yap o zaman.
Böyle.
Tamam, öyle yap. Çok güzel oldu. Şimdi bunları dövme yapalım mı?
Evet.
Hepsi bir arada olsa da tutsak şöyle İpek. Olmaz mı?
Dur, kaşıkla getireyim.
Suyu götürsek. Evet.
Ama
Ay, kaşığa yapışır, kaşığa yapışır.
o zaman ayrı ayrı yapalım.
O zaman şöyle şöyle gidin bak, gemi gemi.
Ya ayrı ayrı yapalım anne olmaz.
İpek ben getiriyorum.
Hani ayrı ayrı olsun.
<laughs> Baksana.
Ayrı olsun anne.
Hadi. Hadi şimdi yapabilirsin. Şimdi.
Yapamam.
<laughs> Şimdi.
Oldu.
Ve oldu arkadaşlar. Oo, İpek. İpek ne yaptın şimdi?
Kalp. Ama birisine yaptım.
Kalp. Birisine mi yaptın? Kime yaptın? Sayayım mı? Kaç hakkım var?
Beş.
Beş kere değil. Üç hakkım olsun. Ee, Nisa'ya mı yaptın?
Hayır.
Ee, Nehir'e mi yaptın?
Hayır. Son hakkın.
Buldum. Kırmızı kime yakışır? Elif Sinem'e mi yaptın İpek?
Elif Sinem'e mi yaptın?
Evet.
Ha, gerçekten mi?
Hı hı.
Bakalım Elif Sinem sana yaptı. Ve onu sonra öteki e, kalplerinin yanına dövme olarak mı yapacaksın? Hadi bakalım. Arkadaşlar Elif Sinem'in kalbi oldu. Şimdi dövmeye mi geçiyoruz İpek?
Evet.
Hadi bakalım. Kağıdımızı alalım.
Yamuk gidiyor.
Ortaya gelir herhalde. Dur bakalım. Evet, Elif Sinem'in kalbi gidiyor arkadaşlar. Evet, aldık mı? Tamam, hemen koluna yapıştır.
Şöyle.
Evet. Hemen yapıştıralım çünkü kurumaması gerekiyor arkadaşlar. Dövmemizi kendimiz yapıyoruz artık. Ve bakalım. Aa, çok güzel. Elif Sinem, bak İpek sana kırmızı bir kalp yaptı. Kendisine de turuncu kalp. Değil mi İpek?
Evet.
İpek, hadi bir şey yapmak ister misin?
Kime?
Elif Sinem'e arayalım mı?
Evet.
Hadi Elif Sinem'i arayalım bakalım, müsaitse Elif Sinem'e bir sürprizimiz var. Hemen arayalım bakalım neler konuşacağız.
Evet.
Hadi bakalım İpek, Elif Sinem'i aramaya gidiyoruz.
Bak bunun adını İpek koyalım mı? Bunun adı İpek olsun.
Aa evet, çok tatlıymış. Baksana ne tatlı bir kız.
Al Bücür yerine İzabel'i gösterelim.
Ay canım.
Bak sana kedi göstereyim. Ama
Ha, getir bakalım. Aa, kedi varmış İpek.
Çok tatlı.
Bu Bücür değil işte. İzabel bunun.
Aa, çok tatlı değil mi İpek?
Evet.
Çok şekermiş.
Bu Bücür değil, bu İzabel.
İzabel.
evet, bu Bücür'ün arkadaşı.
Ha, çok tatlıymış. Elif.
İpek'in var mıymış evcil hayvanı, sor bakayım.
Bizim neyimiz var İpek?
Kuş.
Muhabbet kuşumuz var.
Muhabbet kuşu varmış onun da.
Hı?
Bakın bakın nasıl mutlu oldu, kuyruğunu salladığına bakın.
Oy çok tatlı ya.
Değil mi Elif?
Hı.
Kuşun adı neymiş kuşun adı?
Adları neydi? Boncuk ile Bıcır. İki tane var.
Boncuk ve Pıt.
Evet.
Evet, Boncuk ve Bıcır.
Birisi sarı, birisi mavi. <laughs> Biri bayan, biri erkek. <laughs>
İyi maşallah.
Hmm.
Onun, onun da kanalı var. Elif Sinem'in onun da video kanalı var diyor.
Evet.
Adı neymiş, kanalın adını soruyor.
Söyle.
Prenses İpek.
Maşallah prenses gibisin, Allah korusun seni.
Canım.
Bak kimi izliyor? Göster.
Ay canım benim.
Seni izliyor.
Kıyamam sana.
Seni izliyor bak. Ama göstermiyor Elif. Hangi videosunu izliyor Elif?
Çaktırmadan Elif. <laughs> Geliyor.
İzabel nereye gitti? İzabel kaçtı.
İzoş.
Kayboldu. <laughs>
O yemek yeme gitmiş.
Canım benim.
Elif İpek'e bir şey demek ister misin?
Emcim çok çok öpüyoruz seni.
İpekciğim. Öpücük at.
Sen canımsın benim ya, canımsın.
İpek'e at, İpek'e, İpek'e. İpek'e öpücük.
Hadi sen de öpücük at anneciğim.
Bir şey var.
Görüşürüz Elif Sinem.
Ne yapacak? Bak ne yapıyor Elif?
Ay ne kadar güzel.
Sana bir şeyler yapıyor.
Ay çok Hadi görüşürüz.
Ben de ben de öpüyorum.
Biz de sizi çok öptük.
Zehracığım seni de çok öpüyorum.
Ben de öptüm Zehracığım.
Allah'a emanet olun.
Öpüyorum seni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.